Merhaba değerli arkadaşlar. JavaScript eğitimimizin dokuzuncu videosuyla sizlerle beraberiz. Bu dersimizde döngülere giriş yapmaya çalışacağız. Döngüler döngülerde for döngüsünden başlayıp diğer döngüleri sırayla diğer videolarda bahsetmeye çalışacağız. Hemen döngülerle ilgili kısa bir sayfamıza gidelim arkadaşlar. Evet, döngüler e, programlamanın e, olmazsa olmazı arkadaşlar. Aslında e, döngüler e, if else gibi, switch case gibi e, programlama mantığının en temel yapılarıdır. Eğer e, döngülere nasıl e, ihtiyaç duyabiliriz? Eğer ekrana birden fazla kodu veya birden fazla işlemi e, yaptırmak e, istiyorsak e, döngülerden, e, döngü kodlarından yardım alabiliriz. E, tabi e, uzun yolla da yapabiliriz ama bu e, belli bir yerde bizi e, hem zaman açısından hem e, kod yazma açısından e, çok etkileyecektir. O yüzden e, döngüler <clears throat> birden fazla kodu e, çalıştırmak için e, döngüleri kullanabiliriz. Döngüler dediğimiz zaman arkadaşlar e, for döngüsü ilk aklımıza gelen e, for döngüsü. JavaScript'te döngüler üç e, döngü bulunmakta genel olarak baktığımızda. For döngüsü, while döngüsü, do while döngüsü. E, for döngüsünü bu videoda anlatacağız. Diğer videoda while döngüsünü anlatmaya çalışacağız. E, bir sonraki videoda da do while döngüsünü anlatmaya çalışacağız. Hemen for döngüsüne bakalım. Aşağıdaki kalıpta. E, for yazdıktan sonra parantez aç kapa içine e, bir takım e, koşul e, yazıp e, akabinde for döngüsünü çalıştırmaya, yazmaya çalışacağız. Tabi süslü parantezler içinde çalışmasını istediğiniz e, kodları buraya e, yazacağız arkadaşlar. For döngüsünün içini incelediğimizde aslında önce başlangıç değerini yazıp daha sonra koşul, yani nereye kadar gidecek, o aslında o bizim e, bitiş değeri de olabilir ama e, bu bizim e, koşul değerimiz arkadaşlar. O koşula kadar e, for döngüsü e, ne olacak? E, çalışacak. E, daha sonraki kısım, tabi bunlar da e, noktalı virgülle sonlandırdık. Her ikisinde başlangıç ve koşulu. Artırma veya azaltmayı da e, sonuna üçüncü bölüm olarak eklemeye çalışacağız değerli arkadaşlar. E, tabi döngü ileriye doğru artı artı mı gidecek veya işte belli bir düzene göre mi artacak veya belli bir e, sayıya göre azalarak e, devam edip kodlar çalışıp ekrana e, çıktıyı aktaracak ya da e, veriyi, bilgiyi ekrana yazdıracak.
Hemen e, for döngüsünü uygulamaya bakalım arkadaşlar. Döngü dediğimizde en temel döngü for döngüsü arkadaşlar. JavaScript'te for döngüsü, while döngüsü ve do while döngüsü olarak kullanılmakta. E, dizilerle ilgili neyse dizilere geçince orada da tekrar e, konuyla ilgili e, bir video hazırlayacağız e, sanırım. Hemen sunumu bitirelim. Arkadaşlar for döngüsünü yazmaya çalışalım. Hemen for döngüsünü yazdım. Arkadaşlar parantez aç kapa. For döngüsünün kalıbı da bu. Arkadaşlar bakın. Hemen ben e, başlangıç değerimi yazayım. Örneğin x işte eşittir birden başlasın. Noktalı virgül sonlandırdım. Benim koşulum ne? E, veya işte nereye kadar ilerlemesini istiyorsanız e, x küçük on bir, on dahil, bakın noktalı virgül. Bu da sizin şartınız. Artık buradan sonra devam e, etmeyecek. Bizim e, değişkenimiz x arkadaşlar. Bu nasıl gitsin? Artı artı. Yani birer birer artsın. Hemen şurada e, şöyle bir açıklama satırı yapalım arkadaşlar. Şöyle hatta not defterine, şey not defterine diyorum. Body kısmına ekleyelim. Daha önce çünkü biz e, x artı artıyı sanırım e, operatörlerde yer vermedik. E, onu atladık. Sanırım beşinci e, dersteydi. beşinci videodaydı. X artı artı arkadaşlar x e, değerini her seferinde seferinde yani döngü her döndüğünde e, bir arttıracak. Arttırır. Ben hemen açıklama satırımı kapattım. Kaydettim arkadaşlar. Tabii bizim burada bir değişken atadık. For'un içine e, siz değişkenin türünü e, yazabilirsiniz arkadaşlar. Bizim burada kullandığımız e, for döngüsü içine gene JavaScript'in en temel e, neyini yazdım arkadaşlar. En temel e, değişken ismini, değişkenini, e, en çok kullanılan değişkenini yazdım. Hemen her seferinde biz doküman e, kodunu kullanıyoruz. Çünkü e, browser ekranına yazdırmaya çalışacağız yine. Ve buraya neyi bassın? X'i her seferinde, yani değişkenimizi her seferinde buraya bassın. Bakın number, yani sayı. Var diye tanımladığımız e, x değişkenin türü bakın number. Evet, x birden başlayacak. X on bire kadar. on bir dahil mi? Değil. Tabi siz buraya eşittir koyarsanız e, on birde dahil olacak ama silerseniz dahil olmayacak. E, ona kadar her seferinde x'i bir bir arttıracak arkadaşlar. Tekrar ekrana neyi basacak? E, herhangi bir kelimeyi de basabilirsiniz ama önce sayıları saydıralım. Kontrol S dedim.
Evet, çalıştırdı. Ekrana hatta X'i de ne yaptı? Basmış oldu. Arkadaşlar şöyle yapalım. Kontrol S. Kapatayım, ben tekrar çalıştıracağım. Canlı ön izleme. Şöyle çekelim. Evet, şimdi oldu. Sanırım diğeri e, diğer dersten e, kaldı. Evet, bunları birleşik yazdı. Şöyle yapalım. Biz gene document write'ın içine e, virgül. Burada boşluk kodu şu sanırım yeterli. Evet, e, virgülden sonra e, çift tırnak aç kapı yaptım. Araya bir boşluk. Çünkü çift tırnak aç kapı yapınca e, ne oluyordu? Bu string e, bir ifade e, oluyordu. Ve de e, ekrana e, kelimelerin arasına, yani vermiş olduğumuz e, sayıların arasında bir boşluk oluşturmuş oldu. Tamam, B R'yi koyduk. Hatta e, şöyle yapabiliriz. Ha, yan yana dizdi. E, siz burada B R yazıp H T M L etiketiydi. Kontrol S dersiniz. Alt alta da alabilirsiniz arkadaşlar. Tabi burada sadece e, işte X değil de şöyle yapalım. Java Kontrol S. Şunu silelim. Önce bir normal şekilde yazdıralım arkadaşlar. Kontrol S. O. Yan yana yazdı. Gene aynı virgül. Ee, şimdi demin e, number olduğu için değişkenin türü e, bu sefer string olduğu için gene hatırlayın diğer e, videolarda arkadaşlar şuraya devam edelim. String ifade olduğu için e, çift tırnak aç kapı yaptım. Şey de olabilir. Bu tek tırnak da olabilir değerli arkadaşlar. Hemen onu da boşluk. Bakın. Tabi e, buradaki number değişkeni kullandığımız için demin e, burada çift tırnak işaretlerini kullanmadık. Şöyle yapalım. JavaScript'e boşluk verelim. Arkadaşlar gene ha bu sefer e, bir string ifade olduğu için, yani e, bir metinsel ifade olduğu için e, çift tırnağın sonunda ben verdim ve hepsine yansıdı. Bakın tekrar devam edelim arkadaşlar. Virgül. E, bu sefer e, H T M L etiketlerinden bir tanesini kullanın. B R e, sanırım e, bölü işareti veya slash işareti sonunaydı. Bunu da kaydedelim. Virgülden sonra kontrol S dedim. E, gitti. E, H T M L tagını da aslında çift tırnak içine almamız gerekiyor. Kontrol X geldim. Kontrol ve Kontrol S. Evet, alt alta e, yazmış oldu değerli arkadaşlar.
Evet. <clears throat> Şöyle yapsak bunun başına bir de x e, virgül kontrol S desem. Evet. Tekrar buna da boşluk kullansam kontrol S vermedi. Şöyle yapalım. Tamam. Şurada versin. Kontrol S. Evet, bakın e, JavaScript çift tırnak içinde e, ben string ifademi yazdım. E, tabi yazmadan önce bir karakter boşluk verdim çift tırnaktan e, sonra. E, bakın e, şuradaki değişken nedir? X'tir. Her seferinde her satırda artacaktır. Artarak e, kaça kadar? on bire kadar gidecektir. Aynı şekilde JavaScript e, kelimesini de ben ekrana basmaya çalıştım. E, ve de alt alta çıksın diye de B R'yi ekledim değerli arkadaşlar. Bu da H T M L tagıydı hatırlarsanız. E, sayılarda bakın herhangi bir tek tırnak çift tırnak olayı kullanmadık ama e, metinsel ifadelerde kullandık. Gene e, hocam boşlukları bakın. E, boşlukları da tekrar bakın arkadaşlar. Kontrol S. Hatta şöyle yapalım. E, J'yi de büyük yazalım. Kontrol S. Canlı olduğu için hemen kaydeder kaydetmez e, yan tarafı browser'a e, yansımakta değerli arkadaşlar. Evet, for döngümüz de bu kadar. Umarım faydalı bir e, video olmuştur. E, beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, e, abone ol e, kısmına da abone olursanız değerli arkadaşlar e, bizim için sizlerden gelen desteklerle e, daha çok elimizden geldiği kadar e, videoları çekip e, kanalda e, YouTube kanalından e, atıp sizlerle paylaşmak e, daha bizim için e, nedir? Mutlu verici. E, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın.